Erkan Mumcu satmışlar oraları.
on altı bin yüz yirmi bir, kırk dört, beş yüz elli, yüz yirmi beş, sayamıyorum. Çok güzel. Çok güzel. Evet, başka.
Şu sıralar apartmanlar çok fazla sayıda yapılıyor ve ağaçlandırma alanlarımız azalıyor. Bunun için neler yapabiliriz?
Şimdi bunun için büyük bir şey yapamayız. Bugüne de teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Şimdi apartmanlar ihtiyaçları doğru. Bizim barınma ihtiyacımız var. Bir de artık bir kısım vatandaşın para sahibi olmaya başladı. Hadi. İki erkek, iki kız. Yarışı verin elinizi. Hadi iki kız yarışıyoruz hadi. Sor bakalım hangisine soracak? Kız hangisini seçti? Şuna soracaksın. Sor bakalım.
Ben dondurma Bilgi yarışması. Yani dünyada hayır, hayır, hani demişti ya deniz topu.
Alanya Kültür Merkezi'nde düzenlenen Genç Tema Başkanları toplantısına Tema Başkanı Hayrettin Karaca ile birlikte kırk altı ilden yetmiş iki tema üyesi katıldı. Toplantının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Tema kurucu Onur Başkanı Hayrettin Karaca, yıllardır toprağın önemini anlatmaya çalışmasına rağmen sesini duyuramadığından yakındı. Toplantı başlamadan önce gençlerle birlikte gazeteleri okuduğunu ve toprak erozyonu ile ilgili bir satır bile haber göremediğini söyleyen Karaca, amacımız toprağın ne demek olduğunu anlatmak. Ancak bugün gazetelerde bir satır bile toprakla ilgili haber okuyamadım. Ancak Üzmez var ya çapkın Üzmez, baş sayfalarda, iç sayfalarda herkes ondan bahsediyor. Şöyle bir ön sayfaya çıkmış toprak yok, ben şahit olmadım dedi.
Bu Üzmez var ya, hani Üzmez çapkınlık yapmış bir kişi. Ama baş sayfalarda bugün, baş sayfalarda, iç sayfalarda herkes ondan bahsediyor. Ama şöyle bir ön sayfaya çıkmış toprak yok. Yok, ben şahit olmadım.
O bakımdan eğer imkan bulursam, şimdi Engin'den de rica ediyorum, gitmeden bu işi sıcağı sıcağına yapalım. Bana böyle on iki yaşında olur, on dört olur, hiç fark etmez. Şöyle bir yere kapanalım. Ne oldu belli olmaz. Hiç olmazsa gündeme getireyim toprağı. Yani bu şekilde. Ne dersin?
Kızın adı da Toprak olsun o zaman.
Efendim?
Kızın adı da Toprak olsun diye.
Anlatırım canım, eğer baş sayfaya çıkarsam tabii anlatacağım toprağı. Toprağa isimler korum ama hiç erkek ismi vermem. <laughs> Çapkının meydana çıksın diye. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar? Şu, şu kadar üç dakika beş dakika geçti. Ne kadar toprak kaybettik? Şu, şu konuşma esnasında ne kaybettik? Farkında değiliz bu işin. Bana şöyle bir bulanık akmayan bir dere gösterin. Bir nehir gösterin, bir ırmak gösterin. Yok. Peki o ırmak bulanık ne demek o? Geleceğimizi götürüyor. O verimli üst toprağa götürüyor.
Tema Başkanı Karaca ayrıca Başbakan Erdoğan'ın toprak konusunda biraz daha duyarlı olmasını isteyerek özellikle Doğu bölgesinde mera ıslahının yapılması gerektiğine dikkat çekti.
Görmüyorlar. Türkiye'nin gittiğinin farkında değiller. Toprak yasası var. Uygulama yok. Varsa öyle böyle. Bayır aşağı olan sürüm yerlerde toprak aşınıp gidiyor. İşte burada ben tarım yaparken teras yaparım. Dünya öyle yapmış. Var mı böyle, gördünüz mü? Tarım Bakanlığı'nın böyle bir teras yaptırma koşulunu ortaya koyduğunu gördünüz mü? Hayır. Türkiye'nin bir tarım politikası yok. Türkiye'nin bir orman politikası yok.